Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aydın hakkında ve Aydın Adnan Menderes Üniversitesi hakkında bir kısa video çekeceğiz. Biliyorsunuz ki çok fazla üniversite öğrencisi şu an tercih yapacak ve çok merak ediyor. Yani şehri merak ediyorlar ve üniversiteyi merak ediyorlar. Ben de o yüzden kısa bir video çekmek istedim. Kampüsün öncelikle konumuyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Tam şehir merkezinde kalmıyor. Küçük otobüslerle buraya çıkabiliyorsunuz. Daha sonra Aydın şehri olarak bahsetmek istersek de şöyle diyebilirim. Bence tam bir üniversite şehri ve gezilebilecek bir şehir. Çünkü Aydın İzmir'e, Muğla'ya, Denizli'ye 1 ya da 2 saat uzaklıkta. Her yere yakın, ilçeleriyle olsun. Kuşadası, Didim. Gezebileceğiniz çok fazla aslında yer var Aydın'dayken. Sonra kampüsün düzeni hakkında konuşmak istiyorum. Kampüsün düzeni de şu şekilde. Birazcık dağınık çünkü daha sonra eklemeler olmuş. Ama bence her yere yakın. Yani 5-6 dakika mesafede fakülteler arası uzaklık. Zaten herkes genelde seçtiği bölümün fakültesine giriyor. Sadece seçmeli bölüm dışı dersleriniz olursa o dersler için fakülte değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz. O da yürünebilir mesafelerde, uzakta değil. Ayrıca eğer işte benim sağlık sorunum var, yürüyemem vesaire diyorsanız da fakültenin içinde sürekli otobüs oluyor. Daha sonra kütüphane hakkında bilgi vereceğim. Kampüsün içinde büyük bir kütüphane var. 3 katlı diye hatırlıyorum. Ya sabah akşam açık alanda 2 bölümü oluyor orasının. Genelde vize final haftaları aşırı dolu oluyor. Ama yani normal ders zamanlarında boş yer bulabiliyorsunuz. Kütüphane çok gelişmiş. Normal içinde akşam 5'e kadar vakit geçirebiliyorsunuz aynı şekilde. Kampüsün bazı avantajları ve dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Hastaneye, daha sonra fakülteler dediğim gibi çok uzak değil, birbirine yakın, hastaneye yakın. Küçük bir AVM var. AVM denilebilirse tabii. İçinde A101 ve Şok var. Sigara satışı kesinlikle bulunmuyor. Bunun bilgisini vereyim. Daha sonra öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri küçük kıyafet dükkanı, işte kafeler, kırtasiye gibi küçük küçük dükkanlar var. Bir de kampüsün içinde güzel kafeler var. Eğer kütüphanede yer bulamadım, okulda çalışmak istemiyorum derseniz içinde küçük kafelerin bulunduğu. Zaten çok yoğun, sesli, kalabalık ortamlar olmuyor. Oralarda ders çalışan öğrenciler oluyor. Yemek olarak da okulun normalde avantajlı bence bu bizim için, yani öğrenciler için. Yemekhanesi mevcut. Geçen sene de, bu sene de 3 TL yedim. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Arttı mı yani bilmiyorum ama 3 TL gayet, gayet de yani doyurucu menüleri vardı. Vasat diyebilirim. Yenilebilir düzeyde ama çok çok iyi değil. Ben yiyemem derseniz de AVM dediğim bölümde küçük tantuni gibi işte Köfte, ev yemeği vesaire bu tarz şeyler bulunan hani aperatifçiler çok fazla var zaten. Aydın'da kafeler var mı? Çok fazla kafe var. Hatta fotoğraf çekebileceğiniz çok güzel kafeler var. Zaten bence ilk sene kafeleri bitirirsiniz diye düşünüyorum. Çok fazla kafe var ve gezersiniz. Zaten kafeden bol bir şey yok. Yaz kış nasıl oluyor? Yazın gerçekten sıcak oluyor. Hatta şu an ben bu videoyu yazın çekiyorum ve gerçekten çok sıcak. Temmuz, Ağustos aşırı sıcak geçiyor. Kışın bence aşırı bir soğuğu yok. Sadece bir ay kadar gerçekten soğuk oluyor. Hani Denizli'ye yağan kar soğuğu buraya vuruyor diyebilirim. Ama bir ay kadar bu oluyor. Aşırı aşırı bir kış yaşamıyorsunuz burada. Merkezde kütüphane var mı? Merkez kütüphanesi var. 2 tane var diye biliyorum ben. Onun dışında kütüphaneden ziyade belediyenin, yani Aydın Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu küçük kitap kafeler var. 4 ya da 5 tane var diye biliyorum Efeler'de. Tam olarak sayısını bilmiyorum ama bu kitap kafelerde ders çalışabiliyorsunuz ve çay ve sıcak su ücretsiz diye biliyorum. Gerçekten ortamı olsun, sessiz ve sakin ders çalışabilecek bir ortam ve ben genelde orada çalışıyordum. Manzara var mı? Aydın'da manzara var. Nasıl var? Şöyle şehrin manzarası var. Zaten deniz var, ben gideceğim oraya diye düşünüyorsanız o şekilde düşünmeyin. Deniz yakın değil. En azından bir saat uzakta Kuşadası var, Didim var. Oralara yakın. Yani oralarda denizi görebilirsiniz. Manzaradan uzaktan deniz hiç gözükmüyor. Şehrin kendi manzarasını, yani kendi binalarını görebilirsiniz manzaradan. Kampüsün içinde Aytepe mesirelik bir alan bulunuyor, piknik alanı. Oradan manzarayı görebilirsiniz aslında. Pahalılık olarak bence pahalı değil. Ben Alanya'da yaşadım, büyüdüm. Ve gerçekten turistik bir bölge olduğu için çok fazla pahalıydı. Burası bana aşırı uygun geldi. Hatta bence ne çok pahalı ne çok ucuz diyeyim. Her bütçeye bence uyabilen bir yer. Çok ucuza da bir şeyler bulabilirsiniz, pahalıya da bir şeyler bulabilirsiniz. Bu sizin bütçenizle alakalı aslında. Daha sonra yemekle alakalı bilgi vermek istiyorum. Belediyelerin kendi restoranları oluyor. 3 tane var merkezde. Bunlar gerçekten öğrenciler için uygun oluyor. Aslında belediye öğrencilere çok fazla şey tanıyor diyebilirim. Örnek veriyorum, bir hamburger menü 50 TL ise 45 TL'ye yiyebiliyorsunuz. O da şu şekilde. Yani diyorsunuz mesela, ben öğrenci hani menüsünden yararlanmak istiyorum. Aldığınız ürün 4 liraya 5 lira. Daha fazlaysa hani fiyatına göre değişiyor. Daha fazla indirimli alabiliyorsunuz. Hatta okul zamanı öğle yemekleri oluyordu. Saat 2'ye kadar 15 TL'ye gerçekten bir öğün yiyebiliyordunuz. Ulaşımla alakalı kampüse merkezden çıkan otobüsler var ve minibüsler var. Sarı otobüsler oluyor. Bunları sadece kartla binebiliyorsunuz.
Kartı da gidip öğrenci belgenizi çıkarttırmanız gerekiyor. Küçük bir meblağ ödüyorsunuz diye biliyorum. Kartların her sene tabii ki tekrar yenilenmesi lazım. Ben onunla uğraşmadığım için direkt beyaz otobüsleri, beyaz minibüsleri kullanıyordum ve zaten çoğu insan da bunu kullanıyor. Çünkü sarı otobüslerden çok daha fazla geçiyor. Her 5-10 dakikada bir beyaz minibüs bulabiliyorsunuz. Ayrıca 11 ve 16 numara merkezden kampüse gidiyor diye biliyorum. Daha fazla numara da gidiyor ama 11 ve 16 çok sık geçen numaralar. Ben ilk geldiğim sene 2.75'ti. Şu an 7,5 oldu galiba öğrenci. Tam da 10 TL. Bence yine de uygun. Kampüsün içine kadar çıkarıyor. Kampüsün son durağı KYK yurdu. Kız KYK yurdu var. Oraya kadar götürüyor. Ulaşım da bu şekilde. Evde mi kalmalıyım, yurtta mı kalmalıyım diye merak ediyorsanız da ilk sene yurtta kalmanız daha iyi olur aslında. Tabii ki <laughs> kazıklanmadan. Ben ilk 2 hafta özel yurtta kalmıştım. O vaat edilen şeylerin çoğu yok. Öncelikle bunu aklınızdan silin. Yürüme mesafesinde okulumuz vesaire diyorlarsa bunu da silin. Çünkü tepede kalıyor. Yani ve yürünecek bir mesafe değil. Yürüyemezsiniz. Yani yürürsünüz ama gerçekten yorgun bir şekilde derse girersiniz. Adapte olamazsınız. Otobüs her zaman bir avantaj. O yüzden o reklama kanmayın. Yemekler de en az şöyle söyleyeyim. Özel bir yurtta verdiğiniz parayı bir o kadar da yemeğe harcıyorsunuz onun yanında. Çünkü gerçekten yemekleri yenilecek derecede olmuyor. Saatleri uymuyor. 8'de yemek bitiyor. Hani bu şekilde özellikler oluyor yurtların. Ben şanslıyım, bana denk gelmez diyorsanız da çoğu yurttan bu şikayetleri duydum arkadaşlarımdan. O yüzden size söylemek istedim aslında bunu. Ben ilk 2 hafta özel yurtta kaldım, bu şekildeydi. Daha sonra KYK çıktı ve KYK'ya yerleştim. İlk KYK'nın ilk öğrencisi ben olabilirim. Çünkü yani benim senemdekiler olabilir. Çünkü yeni yapılmıştı. İlk 2 hafta açılmadığı için özel yurda gitmiştim. Sözleşme vesaire imzalanıyor zaten, biliyorsunuzdur. Daha sonra KYK çıktı ve KYK'ya gittim. KYK gerçekten güzeldi. Çok fazla çeşit var. İstediğin hangisini yiyorsan yiyorsun, yemediğin duruyor. Hani ücretleri, fiyatları uygun. Çok küçük meblağlar ödüyorsun üstüne. Hani pahalı değil. Daha sonra ilk videomda izlemişsinizdir belki. 4 kişilik yurt 5 kişilik oldu. Öyle olunca yemekhanede sıra arttı. Her şey bir anda bitti. Yurt kalabalık olduğu için asansör sıkıntısı yaşadık. 7 katlı oluyor KYK yurdu burada. Ve 7 katlıydı. Ben 6. katındaydım. Çok kez yürüyerek inip çıkmışlığım vardır. O yüzden eğer KYK'da kalacaksanız o şeyi göze alın. Yani yüksek katlarda odanızı bence istemeyin. Çünkü kalabalık olduğu için illaki asansör bozuluyor.
Evde kalmak isterseniz de 3000 ile 3500 TL arası değişiyor diye biliyorum ev fiyatları şu an. Senenin başında artacaktır tabii ki bu fiyat öğrenci geldiği zaman. Daha sonra nerede kalmalıyım, eve çıkacaksam hangi mahalle olmalı derseniz de orta mahallede kalmayın, Ata Mahallesi'nde kalmayın çok fazla duyabilirsiniz. Ben duymuştum ilk geldiğim sene. Ben şu an orta mahallede oturuyorum ve hiçbir sorun yaşamadım. Aslında bu mahallede değil de saatiyle alakalı diyelim. Gece çok geç vakitlere kaldığınızda o mahallede sorun çıkabiliyor. Yani çıkmaya da biliyor. Polis vesaire oluyor ama sorundan kastım da küçük kavgalar, yani çok da büyük şeyler değil. Evde bu şekilde. Aktivite olarak gelirsem yapabileceğim bir şey var mı derseniz bir AVM bulunuyor. Onun içinde sinema vesaire var. Tiyatro var mı bilmiyorum. Yani ilgilenmedim. Bulvar dediğimiz meydan dediğimiz bir yer var. Orada voleybol oynanabiliyor. Hani arkadaş grupları genelde voleybol vesaire oynuyor ve eğlenceli geçiyor. Daha sonra okey tavla mekanı bulunuyor. Okula çıkarken çok fazla kafe var yan yana. İlla ki geldiğinizde göreceksiniz. Dolup taşıyor zaten okul zamanı oralar. Daha sonra halk eğitim merkezi var. Orada çok fazla kurs var. Onun dışında bir aktivite var mı bilmiyorum. <laughs> Gezmek var mesela. Hani anca ilçelerine ya da yan tarafında kalan diğer illeri görebilirsiniz. Daha sonra AVM var mı? Bir tane Forum Aydın AVM var. İçinde Defacto Koton, Elsa Waikiki, Filo gibi mağazalar var. Birkaç makyaj malzemesi, ayakkabı vesaire olan butikler, mağazalar var yine içinde. Küçük çocuklar için bir Luna Park var. Bence yeterli Aydın için. Yani bir tane AVM var ama o da yeterli. Deniz var, ben denize geleceğim diyorsanız <laughs> dediğim gibi öyle yapmayın. Çünkü bir saat mesafede en yakın Kuşadası var. Çok fazla park var. Neden bilmiyorum. Çok fazla park oluyor. Etkinlik çok fazla oluyor Aydın'da. Belediyenin çok fazla konseri oluyor ücretsiz. Bu parkların açılışları vesaire olduğunda da çok fazla ünlü geliyor ve konserleri oluyor. Etkinlikler düzenleniyor. Festivaller çok fazla oluyor yazın, kışın ortalarında da olabiliyor. Parklarda şöyle konserler de düzenleniyor. Kendin arkadaşlarına gidip de oturabiliyorsun. Çok fazla böyle mesire alanı, piknik alanı, park tarzı şeyler var. Aydın dediğim gibi diğer illere yakın. Trenle bu illere gidebiliyorsunuz. Hızlı tren değil ama normal tren var. Yani o şekilde gidebiliyorsunuz. Bölümle alakalı da bilgi vermek istiyorum aslında biraz. Ben gıda mühendisliği okuyorum ve hazırlık bölümüm vardı. Buradaki tüm mühendislikler zaten İngilizce. Belki biliyorsunuzdur. Hazırlık bölümü şöyle, İngilizce okudum ben ama online'dı benim zamanımda. O yüzden ben onu o şekilde verdim. Ama yüzde veren arkadaşlarım gerçekten zorlandı. O yüzden gerçekten çalışacaksanız İngilizce bölüm seçin derim. Ulusal bir üniversite aslında. Yabancı çok fazla insan görebilirsiniz.
Küçük bir şehir. Hani Aydın Büyükşehir Belediyesi diyorlar hani ama aslında büyük şehir değil. Yani hala bence küçük ve gelişmekte. Kendini büyütüyor yavaş yavaş. Değişik hani semtleri var. Bunu geldiğinizde zaten gezerken göreceksiniz. Ama bence Aydın yaşanılabilir bir şehir. Ve üniversite öğrencisi için de gerçekten uygun yaşanılabilir bir şehir. Eğer aklınıza başka soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.